Selam. Şu an geçtiğimiz süreç Türk milleti için gerçekten de bir taraftan çok acı verici, bir taraftan da çok zorlu bir süreç. Artık bu yaşananlar o kadar apaçık, cidden diyorum apaçık ortada olduğu, durduğu halde bunu görememek ya vatan hainliği olmaz, olmayı gerektiriyor açık ve net. O da e, birkaç şeye ayrılabilir. Türk düşmanlığı, Atatürk düşmanlığı olabilir. Ya da gerçekten aptal olmayı gerektiriyor. Cidden aptal olmayı gerektiriyor. Veyahut da gerçekten kandırılmış cahil olmayı gerektiriyor. Yani üç tane şeye ayırabiliriz. Ya kandırılmış cahil, böyle hiçbir şeyden anlamamak gerekiyor. Ya vatan haini olmak gerekiyor. Ee, ya da cidden aptal olmak gerekiyor. Yani bu üçünden biri artık. Konumuz ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milletinin beka meselesi konusu. Görüyoruz ki Irak'ta Türkmenler çoğunlukta olduğu halde azınlık Kürtler de devlet kurduruldu. Aynı şekilde şu anda da Suriye'de Araplardan sonra en büyük topluluk Türkmenler olduğu halde azınlık olan Kürtler tekrar e, on Kürtlere tekrar devlet kurduruluyor. Hatta Su- Suriye devletine ortak haline getirildiler. Ama toprak, o topraklardaki tüm madenler, tüm zenginliklerin yüzde doksandan fazlası o Kürtlerin, Y P G'nin olduğu bölgede. Yani zengin olarak olarak baktığımızda çok zenginler. Onlar da devletleşti. Ama orada da Türkmenlerin hiçbir şekilde e, sahneye çıkabildiğini görmüyoruz. Hem Irak'ta hem de Suriye'de Türkmenlerden söz eden yok. Onlarla anlaşma yapan yok. Onlara imza attıran yok. Hiçbir şekilde ama görüyoruz ki Golani ile o, neydi onun ismi? Mazlum mudur nedir? Yan yana imza atabiliyorlar. Yani ikisi de Cumhurbaşkanı gibi yan yana imza atıyor. Yani Y P G bir bazı yandaş medyanın iddia ettiği gibi silahları bırakıp da Suriye'ye katılıp da entegre, öyle bir şey. Komple milleti kandırıyorlar yine. Allah var ya, bu yalan konuşanların hepsinin belasını versin. Gerçekler öyle değil. Gerçekler bunlar aynı statüde. Burası bir federasyon gibi düşünün. Ee, Y P G bütün güçleriyle aynı yerinde duruyor. Aynı silahlarından bütün o, hatta sınır kapılarında bile ne, oradan gelen şeyleri bile ne bölüşecekler parayla. Tam olarak adamlar bölüşecek her şeyi ama onlar kendi bölgesinde, H T Ş kendi bölgesinde. Esad'ın Dürziler midir nedir? Onlar da İsrail kontrolü altında şu anda. İsrail zaten girdi. Şam'a kadar geldi neredeyse. Yani şu anda şu alttan bu yukarı Y P G'nin oraya kadar komple İsrail'in elinde oluyor. Bir bu ortada bir şey H T Ş var. Ama H T Ş'yi de zaten görüyoruz Amerika desteklediğini. O da Amerikan kontrol, kontrolden çıkamıyor. Amerika'nın işte şeyin, lafın şeyinden çıkamıyor. Amerika ne derse o. Aslında Suriye yavaş yavaş komple bir İsrail İsrail'in eline geçmiş oluyor. Ya tüm bunlar yaşanırken Türkiye'de de işte açılım şeyi başlatıldı biliyoruz. Terörist başını sayın ettiler, hatta hatta önder ilan ettiler en sonunda artık. Öyle şeyler görüyoruz ki hatta ve hatta daha sonra birileri baklayı ağzından çıkarttı. Adem merkeziyetçilik derken özellik özellik. Şimdi durup dururken de Avrupa Birliği'nden yine müzakereler başlasın deniyor. Avrupa Birliği'nin bize ne dayatacağı da belli. E, eyalet meyalet dayatacak onlar da. Derken kısacası iş Türkiye'de nereye getiriliyor? Böyle çok uzatmadan e, ne yazık ki federasyona, üniter yapının yıkılıp federasyona dönüşmesi. Nasıl ki Irak'ı böldüler. Orada da bir federasyon oldu. Suriye'yi böldü, parçaladılar. Orada da bir federasyon oldu. Türkiye'de de aynı zamanda başarmak istiyorlar ve bu sonra en son aşama olarak da yapmak istenen zaten belli. Bunların hepsi referanduma gider. Hepsi olduğu bölgelerden, yani Irak'tan, Suriye'den ve Türkiye'den ayrılma kararı alır ve bunlar birleşir. Oradaki Kürdistan netleşmiş olur ve bağımsız olur. Çünkü bunlar hepsi tanınmış olacağı için. Ama aslında Kürdistan olmayacak zaten, sorunu ya bir de. Aslında olacak olan ne? Büyük İsrail. Yani B O P projesinin, B I P projesinin, Büyük İsrail projesinin aslında tamamlanmış ol- olacak bu. Ve ne yazıktır ki bu apaçık ve net ortada olduğu halde Türkiye'de bunu savunabilecek siyasi siyaset uzmanları, siyaset bilimcileri var hala. Bu yalanları konuşa konuşa bunu savunabiliyorlar. Ve sanki böyle değil de her şey Türkiye'nin istediği gibi oluyormuş gibi. Bakın eğer nasıl Trump demişti ki, ne demişti Trump? Ee, Suriye'de her şeyi Türkiye yaptı. Türkiye kontrol altında. Erdoğan çok akıllı, çok güçlü bir lider. Bizim devletimizde her şeyi biz yaptık. E, arabalar sürüldü. Emevi Camii'nde namazlar kılındı. Emevi Camii'nde kilimler serildi. Dağdan gidip çay içildi. Yani sanki orada plan kuran bizdik. B O P'u, B O P projesini biz bozduk. Osmanlı projesini koyduk oraya gibi yutturulmaya çalışıldı. Hani madem öyle, o zaman Milli Suriye Ordusu Türkmenlerden oluşan, Esad'ın düşürülmesinde e, H T Ş'nin yanında olan, ki Y P G hiçbir şekilde yanında yok değildi biliyorsunuz. Tam tersi onlar düşmandı güya. Onlar güya bizim askerimiz her an vuruyordu. Her geçen, her gün girdik giriyoruz, vurduk vuruyoruz diyordular ya. Hadi ya da biz değil ama H T Ş vuracak diyordular. Onlar düşmandı ya. E ne oldu? Bu Türkmenler hiçbir şekilde anayasada yer almıyor, hiçbir şekilde askerde yer almıyor. Hiçbir devletin hiçbir yerinde yoklar ki Araplardan sonraki büyük topluluk olarak Türkmenler geliyor. Görmezden geliniyorlar ama o düşman olan Kürtler, yani Y P G ne hikmetse onlar geldi, ortak oldu, ikisi imza attı. Hani Türkiye'ydi burada plan yapan? Türkler şimdi Türkmenleri, Türkiye Türkmenleri görmezden gelip de Y P G'ye kendi elinden şey mi veriyor? Şu anda Y P G buranın ortağı oldu. Bakın hem ortağı oluyor hem de aslında bir şey değişmiyor. Olduğu yerde kalıyor yine. Bize yine tehdit.
Yani bildiğiniz orada da P K K'istan, P K K'istan kuruldu. Şimdi anladınız mı P K K neden feshediliyor, neden bitiyor? Çünkü P K K'ya gerek kalmadı. Zaten P K K'yı yok ederken, feshederken de Türkiye'de de P K K'nın amacına ulaştırıyorlar. Orada da özellik gelecek. Binali Yıldırım açık açık söyledi. Önce buna M H P'den Uçum karşı çıktı. Sonra Uçum yavaş yavaş desteklemeye başladı. M H P de şimdi yavaş yavaş oraya doğru gidiyor. Bildiğiniz, bildiğiniz Türk milletinden dalga geçiyorlar. Ve bunun sonucunda da bak şunu da söyleyeyim. Türkiye'de getirilen bu on on beş milyon Araplar var ya, boşuna getirilmedi Türkiye'ye. Zaten Ümit Özdağ dediği gibi o bölgeler bombalandığı için bunlar Türkiye'ye gelmediler. Bunlar Türkiye'ye gelmesi için o bölgeler bombalandı ve oralar boşaltıldı ki orada şu anda bu Kürdistan ya da Büyük İsrail kurulabilsin diye. Yani şu anda bunun kurulmasını, bu, bu projesinin engellenmesini isteyen ne yapar aslında? Bu on beş milyonu geri gönderir. Bu insanlar otomatikman oralara yine yığıldı mı dolu, oralar dolacağı için kimse orada bir şey kuramaz. Ama bunlar Türkiye'de tutarsanız her tuttuğunuz an bu Büyük Orta Projesi'nin işlemesi devam eder. Zaten Büyük Orta Projesi'nin eş başkanı kimdi? E zaten o şu anda bunları yapıyor. Yani her şey açık ortada değil mi? E şunu görüyoruz. Bu Arapların da Türkiye'de olması ne yazık ki Türkiye'de anayasada değiştirmek istiyorlar ya. Özellik falan fistan. Cumhurbaşkanlığı ölene kadar Cumhurbaşkanlığı olabilir. Aynı Putin gibi, ne bileyim Güney Kore gibi falan fistan. Ya da Beyaz Rusya gibi. Ne bileyim Netçenko var ya tam orada. Yani bununla o tip şeyler. Ama Türkiye'de o zaman federasyona da dönüşeceği için güya Osmanlı işte bunlar hep böyle bir sos. Hep bir maske altında yapılıyor. Yoksa Türkiye'de kabul etmez bunu. Sonuçta onu biliyorlar. Ee, bu kez o kadar Arap olduğu için diyecekler ki çok fazla Arap da var burada. Bu kez Arap, Kürt, Türk Federasyonu'na dönüştürmek isteyecekler. Ve bunun zaten devamında zaten Türksüzleştirme planıdır bu. Zaten e, Türkçe de gidecek, Kürtçe, Arapça da gelecek. Zaten bunlar Arap, Arapça, Arapçaya, Arap, Araplara taptıkları için bu zihniyet, siyaset İslam, siyasal İslamcılar otomatikman bunu daha ön plana koyacaklar. Hatta belki Arap harflere de geçeriz, hiç belli olmaz. Türklüğü eritip burada Arap kimliğinin içinde eriterek, Arap milliyetçiliği yaparak, Türk milliyetçiliği yapanları da ırkçılıkla suçlayarak öyle bir döneme geldik ki ve bunu yaparken de dört yüz milletvekilini geçecekleri için bu anayasaya referanduma da getirmeyecekler. İşte bu en büyük tehlike. Ama sanmasınlar ki referanduma gitmeyecek diye Türk milleti buna sessiz kalacak. Bunu Türk milleti kabul etmez. İstediğin kadar Osmanlı sosundan sosla, istediğin kadar maske tak, hiç fark etmez. Türk milleti bu kimliği, yani devletin Türk ismini, Türk kimliğini devletten, yani iki, iki dilliliği, başka dili, iki, e, ne bileyim hatta üç, üç dilliliği ya da üç başlığı, bunların hiçbirini Türk milleti kabul etmez, edemez, mümkün değil. Mümkünatı yok. Türk milletinin geçmişten gelen binlerce yıllık köklü bir mazisi var ve Türk milletinin binlerce yıllık bir devlet geleneği var. Binlerce yıllık bir te- devlet tecrübesi var. Şu anda bu devlet hakkı deyip de aslında Amerikan hakkını işletenler ne yaparsa yapsın. Amerika ne yaparsa yapsın. İster Amerika, İsrail, İngiltere, hatta tüm dünya bir araya gelsin. Türk milletine karşı bunu yapamazlar. Bunlar bunu anayasadan ya anayasa anayasayı öyle yapıp da oldu bittiye getirip de Bu dediğimi yapmaya kalksınlar. Meclisten bunu geçirsinler. Türk milleti bu meclisi onların başına yıkar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ümit Özdağ'ı içeri tıkmaları da buna bir engel olmaz. Çünkü burada bir Ümit Özdağ yok. Milyonlarca Ümit Özdağ var. Mustafa Kemal Atatürk ölmedi aramızda. Bakın şehitlerimiz var ya. Şehit demek şahit demek. Şehit demek tanık demek. Bu şehitler ölmedi. Hepsi aramızda. Ve bütün bu şehitler bunların hepsine tanık. O kadar gazimiz var. Hepsi buna tanık. O kadar şehit aileleri var. Hepsi bu yaşananlara tanık. Sizce bunların ahı yerde mi kalacak? Bu ihanet var ya, bu ihanet. Adamlar anayasayı ihlal ediyor. Anayasaya aykırı işler yapıyor. Hukuku yerin dibine soktular. Hukuk diye bir şey bırakmadılar. Dün başkası önder dese Apo'ya, terörist başına direkt içeri atılacak. Bir gün kendileri ona önder dediği için hiçbir sorun olmuyor. Bir dün başkalarının, başkalarının diyecek olacağı bazı kelimelerle direkt içeri atılacağı yerde bunlar bir gün on mislisini yapabiliyor. Yani bunlar ne yaparsa yapsın orada her şey serbest oluyor. Başkaları onun onda birini yapsa suç oluyor. Yani öyle bir noktaya getirildi ki bu iş. Ee, şunu söyleyeyim. Türk milleti unutsa, Türk milleti affetse Allah affetmez. Bir kere Kur'an-ı Kerim'e ters. Kur'an-ı Kerim değil bir terörist başına ya da teröristleri bir kişiyi öldüren bir insandan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Onu affetme etkisini devlete vermiyor Kur'an. Burada da milyonlarca şehit var. Yani daha doğrusu binlerce şehit var. Milyonlarca şehit yakını var. Babasız evlat, eşsiz kadın, oğulsuz anne, oğulsuz baba, kardeşsiz kardeş, neler var? Ne acılar var. Bu şehitler bu vatan bölünmesin diye verilmiştir. Bu gaziler kolunu, bacağını, gözünü bu vatan bölünmesin diye vermiştir. Bu şehitler buna izin verir mi sanıyorsunuz siz? Onların göz, göz yaşında, kanında boğulursunuz. Ve Yüce Allah dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'de bunu kabul etmiyor. Diyor ki eğer birisi, ki Peygamber Efendimiz de buna çok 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 dikkat etmiştir o zamanında, bir katil meselesinde hiçbir şekilde affedilmemiştir. Kısasa kısas vardır. Aileler affetmeden, yani helal etmeden hakkını öyle kimse affedilemez, öyle bir şey yok. E kim, kim kimi affeder böyle bir şeyi, helal eder? Kimse. Yani bu milyonlar ki tüm Türk milleti bu işin içinde. Ben dahi burada Sayın Cumhurbaşkanımıza zamanında küfredildiği için Mannheim'da miting, teröristlerin mitinginde Türkiye Cumhuriyeti'ne küfredildiği için orada araya girdim diye saldırıya uğradım P K K teröristler tarafından ve polis geldi bana saldırdı. Polis de bana saldırdı onlarla birlikte ve dişim kırıldı. E, ayağım, yani bayağı şey yaşadım. Türkiye gazetesine de çıktı bu mesele. Tabii kimse sahip çıkmadı bize ama biz vatanımıza, milletimize, o zaman Cumhurbaşkanımızdı galiba, sahip çıktık o zaman. Ee, yani bizim de hakkımız var burada. Biz de ileride bir Türkiye vatanımıza geri dönmeyi düşünüyoruz Almanya'da yaşayan Türkler olarak. Artık bizim de önümüz kesiliyor burada. Yani hepimizin hakkı var burada. Biz de hakkımızı helal etmiyoruz.
Ve bu ne demek oluyor? Kur'an-ı Kerim'e göre bunlar bu terörist başını ve onlar ya bunun yanında genel af da çıkartmak istiyorlar. Tüm teröristleri, hatta tüm FETÖ'cüleri de, tüm P K K'ları da, hatta tüm baron, mafya, tecavüzcü herkesi affetmek istiyorlar. Katillerin hepsini. Çünkü siz bunlara bırakırsanız onları da bırakmak zorunda kalacaksınız. İş ne kadar ciddi görüyor musunuz? Bu var ya, bunu yaptığınız an tek bir tanesini bile yapsanız bu zulme girer. Bütün şehit yakınlarına, şehitlere, gazilere, hepimize, Türk milletine karşı bu zulüm olur. Devlet zalimleşmiş olur ve çökmesi hak olur. Ve millet de buna bir kısmı dahi olsa seçimde destek verirse bundan sonra veya şu anda susan herkes dahil buna zulme ortak olmuş olur. Ve bu da demek oluyor ki bu çoğunluk olursa bu millet de e, bu milletin de helakı hak olur. Bunlar da helak olur. Türk milleti yok olmaktan karşı karşıyadır. Zaten Anadolu'dan kovulmak isteniyor. Kimliği, vatanı, her şeyi elinden alınmak isteniyor. Ve bunu yaparken de uydurdukları işte uydurdukları Osmanlı doğru dahi olsa, ki öyle bir şey yok. Dediğim gibi bunun sonu Büyük İsrail'e gidecek çünkü. Çünkü tüm bunlar olurken Amerika'nın aleyhine olduğu halde Amerika bana susacak, öyle mi? Aynı Amerika şu anda kendini Mesih ilan ediyor. Trump. Uzaya gidip Mars'ı işgal edeceğim diyor. Grönland'ı işgal edeceğim diyor. Gazze'den, Filistin'de o kadar insan niye öldü? Binlerce insan. Niye kan aktı? Oraydan ayrılmamak için değil mi? Bu geliyor şimdi çözüm diye bütün o iki milyon insanı diyor Filistin'den, Gazze'den ben sürgün edeceğim diyor. Buradan tatil köyü yapacağım. Yani İsrail'e hediye edeceğim diyor açık açık. Ve buna ses çıkartılamıyor. Yani adam istediği her şeyi yapıyor. Daha dün Cumhurbaşkanımıza sen ahmak olma diyen adam bir gün onu büyük akıllı ve lider, güçlü lider ilan ediyor. Aslında her şey ondan istediği gibi yürüyor çünkü sorun bu. Tek adamın kaderi Türk milletinin kaderi edilemez. Biz kaderimizi kendimiz yazarız. Şu an Türk milleti doğru karar verip, doğru hamle edip, hamleyi yapıp doğru noktaya doğru kırması lazım direksiyonu ki güzel yazalım. Yani güzel yaşayalım. Kader meselesi de biraz farklı ama yani bilindiği gibi bir kader yok yani. Bizim için bir şey yazılmış, biz onu oynuyoruz. Öyle bir kader de yok. Onu da unutun. Kader e, Allah'ın koyduğu ölçüdür. Sünnet, sünnetullah'tır. Siz işte yanlışı yapar da durmadan yanlış kişiyi seçerseniz o da kalkıp da Amerika'nın bütün oyunlarına hep evet derse otomatikman başınıza bela gelir. İşte bu kaderin olur işte. Çünkü ben buradan yukarı çıkıp da aşağı atlarsam onun kaderi nedir? Yere vurmaktır. Allah'ın koyduğu kanundur çünkü o. Yani siz işi ehline vermezseniz Allah'ın koyduğu kanun nedir? İşi ehline vermediğin an, aklını kullanmadığın an üstüne pislik yağar. Bu. O yüzden ya ben şunu diyorum. Türk milleti geç olmadan uyanmak mecburiyetindeyiz artık. Çünkü bu vatana, millete ihanettir. Yüce Allah'a, Kur'an-ı Kerim'e ihanettir. İslam'a ihanettir. Hadi Türklüğünü kaybettin ya diyelim. Dinini, dinini de mi kaybettin? Hani sen Müslümandın ya? Uyanmamız lazım artık. Uyanmamız lazım.
Ve çözüm de C H P değil, bunu da sakın aklınızdan, sakın çıkartın aklınızdan. Yok son kaleymiş falan. C H P bu işin içinde zaten. C H P zaten B planı. Ee, Ekrem İmamoğlu zaten Amerika'nın B planı. Kullanılmaya apaçık. Hatta şu ankilerden çok çok daha iyi kullanılabilir. Ya çok tehlikeli. Ben çok tehlikeli görüyorum. Türk milleti, tüm Türk milliyetçileri, tüm muhafazakâr insanımız, dindar insanımız, tüm gerçek samimi Atatürkçüler artık elli kere diye diye tüy bitti dilimde. Birleşmek, bir çatı altında birleşip böyle ana şeyler altında, kırmızı çizgiler altında birleşip ittifak kurmamız lazım. Cumhurbaşkanı adayımızı belirlememiz lazım. İttifak halinde seçime girmemiz lazım ve Türk milletinin milli cepheden kurtarıp artık milli bir hükümet kurup bütün bu Amerikan oylarına çizgi çekmemiz lazım. Bu kadar basit. Başka çaresi yok. Ya da bu işin sonu Türk milleti için çok kötü bitecek. Yani öyle veya böyle çok kötü bitecek. Çok fazla ne yazık ki canımız yanacak yine. Çok fazla kanımız akacak yine. Ya ve buna yol verenler bunun hesabını ödeyemezler iki tarafta da. Unutmayın, sadece bu dünya yok. Öbür taraf da var. Asıl hesap Allah'ın huzurunda olacak. Ve orada teker teker uyuyan, vatan haini olan, aptal olan ve geri zekalı olan veyahut cahil olduğundan bunu yapan kim varsa hepsinden teker teker hesaplaşacağız. Allah buna şahittir. Türk milletinin misyonunu tamamlayacak Allah'ın izniyle ve bu oyun bozulacak. Amerika'da buradan duysun, İsrail'de buradan duysun, İngiltere'de buradan duysun. Bu oyun bozulacak. Siz daha Türk milletini tanımıyorsunuz. Ha eğer ama Türk milleti artık gerçekten bu şeyini kaybettiyse onu da beraber göreceğiz. O zaman zaten Allah bu milleti helak etsin. Açık konuşayım ben. Bak bu kadar Türk milletçisiyim. Eğer öyleyse o zaman Allah bizim belamızı versin, tamam. Bir beceremiyorsak bunu o zaman başkası çıkar çünkü. Biz o zaman çıkmamız lazım e, meydandan ki başkasına gelsin. Çünkü Yüce Allah buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de onca ayette. İlla ki Allah'ın ordusu olan bir millet olacak. Biz beceremiyor muyuz bu artık işi, bu işi? O zaman başkası gelecek. Artık kim gelir bilmiyorum. Allah bilir onu. O yüzden biz çekilelim e, şeyden ki başkaları gelsin artık, yeter. Burayı işgal etmeye de gerek yok. Ya kendimize geliriz titreyip atalarımızın dediği gibi ki öyle olacak. Çünkü bu misyon biz ta on binlerce yıl öncesinden almışız. Türk töresinden, tek tanrıcılığımızdan. Yani bu, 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 bu bizde. Yani bunu biz başaracağız. Ama başaramıyorsak da ortalığı işgal etmeyeceğiz. Defolup gideceğiz. Bu kadar açık ve net. Türk milletine arz olunur.